Hey, bu şarkı videosuna 50 bin like bekliyorum. Haydi şimdi başlıyorum. 1, 2, 3. Bu krallıktan gelen YouTuber. Hiçbir şey yapamıyor mu? Ama kendini bilemiyor. Sanki sarsırıyor. Sanki gizli yerlere saklanıyor. Sanki orada burada bilinmiyor. Arkada sanki bir gizli yerlerden geliyor. Bu, bu, bu. Oh. Ay bakalım o kimde? Bu şarkı da nerede? Kim bulamaz o feneri? Haydi bakalım o kimdeymiş? Bulamazsın o güçlerimi. Ama bulsam hiçbir sıkıntı olmaz. Tabii her şeyi bil arkadaş. Şimdi gösterimi hazır ol. Ama bunu yapamazsın. Hiç bulmuyorsun ki. Adam çıldırmışsın. Arkadaş burada ne arıyorsun? Her yerden dolanma. Her yerden dolanıyorsun. Allah'ım ben ölüyorum.